Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şu anda son güncellemelerle sorun yaşadığımız Poco M üç N V Data hatasını nasıl düzeltebiliriz onu göstereceğim sevgili dostlarım. Lafı fazla uzatmadan hazırsanız işlemlere geçelim. İlk önce arkadaşlar büyük ihtimalle telefonunuz güncellemeden sonra şöyle bir hata verecektir size, N V Data hatası diye ve orijinal recovery'sinden açılacaktır. Buraya geldiğinizde arkadaş yapmanız gereken ilk işlem, telefonunuza sakın burada wipe data diye kısmını yapmayın. Yani formatlamayın telefonunuzu. Telefonunuz açılmayacaktır. Formatlarsanız ve e-mailleriniz de silinir. Bunu yapmayın dostlar ve verileriniz de kaybolur. Burada yapmamız gereken işlem şu şekilde: bu hatayı alıyorsak şöyle kırmızı yazıyla N V data e, is completed yazıyorsa burada yapmamız gereken işlem şu şekilde. Telefonumuzu Fastboot moduna almamız gerekiyor. Onu da şu şekilde burada reboot yazan şurada ışık var, şu anda gözükmüyor. Elimde şu anda cihaz yok. Ben şurada resimlerin üstüne anlatmaya çalışacağım sizlere. Bir kere açma kapama tuşuna basıyoruz buraya reboot'a. İkinci kere bastığımızda sesimi, elimizi ses kısma tuşuna basarak Fastboot moduna alıyoruz telefonumuzu. Telefonumuzu Fastboot moduna aldıktan sonra yapmamız gereken ikinci işlem şu. Şurada size bir dosya paylaşacağım. Bu dosyanın içinde size verdiğim bütün do-, e, gerekli programlar mevcut. Burada A D B Setup kısmında A D B driver'larını yapıyorsunuz, kuruyorsunuz. Bunu şu şekilde kuruyorsunuz. Burada açtığınızda şöyle bir pencere gelecek. Mavi pencere gelecek. Gördüğünüz gibi mavi pencere geldikten sonra burada Y ya da N diye harfler burada Y, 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 üç tane arka arkaya Y diye, e, yazıyorsunuz ve enter'lıyorsunuz. Driver'larınız otomatik olarak kuruluyor. Bunu mutlaka yapın. İkinci yapmamız gereken işlem ise Minimal A D B programı. Şurada sizinle onu da dosyada paylaşacağım. Bunu da bilgisayarınıza kurun. Kurarken, e, en başta size masa üstünde kurulması için bir ikon gelmesini istiyorsanız diye tik var. Onu işaretleyin ki masa üstüne gelsin. Şu şekilde ben, e, masa üstüne gelsin diye kurdum. Şu şekilde. Masa üstüne geldikten sonra size ikinci, üçüncü olarak paylaştığım buradan, e, modem dosyası var. Modem dosyasını buradan kopyalayın. Direkt kopyalayıp şurada, e, Minimal A D B'ye gelip sağ tıklayıp do, e, yönetici şey, dosya konumunu aç diyor, pardon. Dosya konumunu açıyoruz. Açtığımız dosya yerine şurada yapıştırıyoruz onu. Dosyamızı Minimal A D B'nin içine yapıştırdık. Ama burayı kapatalım. Geri gelelim. Bilgisayarımızı bir kere yenileyelim. Bilgisayarımızı yeniledikten sonra Minimal A D B'yi açıyoruz.
Telefonumuz Fastboot modunda ve artık kabloyu taktık bilgisayara bağlı bir şekilde. Burada üçüncü yapmanız gereken işlem ise burada aygıt yöneticisini boşluk yerine, yani arama yerine aygıt yöneticisi yazarsanız, şöyle ben de hemen yazayım. Ben de zaten ben daha önce yazmıştım, çıktı şurada. Eğer minimal A D B kur, kurduğunuzda masa üstüne ekranı gelmiyorsa aynı burada boşluk yerine, arama yerine bu fark etmez. Windows onda da aynı, on birde de aynı yazarsanız, minimal A D B yazarsanız gene açılır. Şurada burada bir önlem işareti olmayacak. Yani telefonunuzu e, önlem işareti başında eğer varsa driver tanımamıştır demektir. Mutlaka önce driverlarınızı tanıtın, yoksa görmez. Burada bunu da driverlarınızı tanıttıktan sonra sıkıntı olmuyor. E, yoksa kapatalım bunu da. Burada size verdiğim kodlar var. Şu dosyanın içinde. Kodlarımızı açalım. Modem dosyamızı minimal A D B için attık. Burada ilk yapmamız gereken şey, eğer herhangi driverlarda bir sıkıntı yoksa bu Fastboot Devices komutunu alıp kopyalayıp minimal A D B ekranına gelip yapıştırıyoruz. Ve enter'lıyoruz. Enter'ladıktan sonra bende tabi hata veriyor şu an cihaz olmadığı için. Şurada eğer cihazınız yani Fastboot modunda olarak görüyorsa bir sıkıntı yoktur. Yani driverlarınız düzgün tanınmıştır. Telefonunuzu görüyordur. İkinci yapmanız gereken işlem ise şurada Fastboot Flash işte modem dosyasını yazdırma komutu var. Onu da kopyalayıp şuraya gelip minimal A D B'ye gelip sağ tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi buraya gelip onu da enter'lıyoruz. Ve modem dosyasını yazmasını bekliyoruz. O yaklaşık bir iki saniye içinde hemen yazıyor zaten. Yazdıktan sonra telefonumuz artık açacağız telefonumuzu. Bu Fastboot Reboot komutunu da alıp ben artık şu anda buraya yazamıyorum. Bir daha açıp kapatayım ki yazabileyim diye. Minimal A D B. Geldi. Fastboot Reboot diyoruz ve telefonumuzu açıyoruz. Telefonumuz bu artık açılış menüsüne geçecektir. Hep telefonumuz eğer bazı e, telefonlar direkt gene recovery atıyor. Orada direkt e, ses açma ve kapama tuşuyla reboot sistem üstüne tıklayıp telefonumuzu açılış menüsüne geçmesini bekliyoruz. Bu şekilde dosyalarımızı e, kurtarabiliriz. Yani telefonumuzu sıfırlamadan, sıfırlamadan dosyalarımızı kurtarma şansımız var dostlar. Siz de böyle yaparak telefonunuzu e, kurtarabilirsiniz güncelleme sonrasında. Sıkıntısız bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu modelde genellikle güncelleme yapmak tavsiye edilmiyor. Siz de güncellemelere kapatabilirsiniz ayarlar kısmında. Videomuz bu kadardı sevgili dostlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.